Arkadaşlar bugün Roblox'ta İtalyan Brainrot okulu açacağız. Bu nasıl olacak dersiniz kardeşim. Arkamda zaten hazırda arkadaşlar küçük bir okulumuz var. Burayı genişleteceğiz ve Brainrot öğrencileri alacağız kardeşim. Ve biz de öğretmen olacağız ve bunlara kardeşim güzel güzel ders vereceğiz arkadaşlar. Ve bu şekilde de para kazanıp hayatımızı geçindirmeye çalışacağız. Umarım şimdiden videomuzu beğenirsiniz arkadaşlar. Beğenirseniz oradan bir like atarak ve abone olarak bize destek sağlayabilirsiniz. Bakın aşağıdaki abone ol tuşuna basarsanız zaten çok sevinirim abi basarsanız. Şimdi şöyle bir başlayalım bakalım. Ne yapabiliriz abi? Hem burada brainrotlarımız var. Bakın arkadaşlar ne diyor abi? on beş I Q mu? Eksi on beş I Q. Oğlum ben bunları almak istemiyorum ama eksi on beş I Q'ları ben nasıl eğiteceğim abi? Tamam alalım. Alalım abi. Bunu da alabiliyor muyum abi? Bak sıfır. Bunu ala alamıyor mu lan? Ana. Daha fazla bir parçalarını kazanmak için gerek yokmuş. Sanırsam abi bir tane bak bir tane şu anda masamız var. Bu masalarımızı geliştireceğiz arkadaşlar ve bu da bize para getiriyor gördüğünüz gibi. Hop şuradan paralarımızı alıyoruz. yirmi bir dolarımız var. yirmi iki oldu, yirmi dört oldu ve burada ne varmış abi? Bir tane daha sanırsam sehpa alıyoruz. Evet bir tane daha sehpa aldım, güzel. Gayet iyi. Şimdi arkadaşlar bir tane daha şöyle A, abi yeni öğrenciler geldi. Yeni öğrenciler geldi abi, benim param yok. Benim şu an şu anda bunu almam lazım. Ben seni alayım dostum benim. Buyurun buyur buyur dostum benim. Şöyle geç bak. Burada masamız var mis gibi. Burada güzelce arkadaşlar eğitimini vereceğiz. Biz de burada öğretmenlik yapacağız. Arkadaşlar sessizlik lan. Dersinizi çalışın lan. Kitaplarınızı okuyun. Vallahi arkadaşlar oyun bir şey değil mi? Güzelle benziyor. Harbiden zevkli bir oyuna benziyor. Şimdi elli dolara bir tane daha masa alabiliyormuşum bu arada. Öyle bir olaycımız var. Ve abi elmaslarla da bir de rebirth atarsam iki tane de okulumuzu genişletebiliyormuşuz. Onu birazdan yapacağız arkadaşlar. Onu baştan söyleyeyim kardeşim. Onu yapmamız lazım. Bakın rebirth atmak için aa bır bır patame lazım ve beş K para ihtiyacımız varmış. Onu bence yaparız gibime geliyor. beş yüz dolarmış la bu da. Abi iki tane rebirth mi atmamız lazım ya şimdi? Yo bir tane rebirth atarsam evet genişletebiliyormuşum değil mi? Evet bir tane rebirth atarsam arkadaşlar genişletebiliyorum fakat beş K paraya da ihtiyacımız var. O yüzden ben bir tane daha şöyle bir masa aldım buraya. Şimdi bizim öğrenci almamız lazım. Şimdi ne alabilirim? Abi bunların hepsi de çok fazla para ya. Ben şimdi bunları nasıl alayım kardeşim? Ne diyor lan bu? Abi ücretsiz bir şeyler varmış arkadaşlar. Bakın ne diyor? Ücretsiz ödül almak için abi gruba katıl ve oyunu beğen. Abi ben yapacağım galiba. Ben yapabilirim. Mağazada neler var bu arada abi? Şöyle mağazaya da bakalım. Elini vur. Bu ne oğlum? Oha elini vuruyorum. Aa öğrenciler uykuya dalıyor bir de. Nasıl lan? Öğrenciler bildiğiniz uykuya dalıyormuş arkadaşlar. Bunları böyle e basarak sanırsam öldüreceğim. Ama öldüreceğim ne lan? Böyle kafaları böyle şaplağa yapıştıracağım kardeşim. Böyle enseye bir tane şaplak attım mı gösteririm lan ben size. Şimdi arkadaşlar paramız bu arada yüz yirmi dolarımız var. yüz yirmi altı dolarımız. Ve bir tane daha şuradan bir brainrot alabilirim. Saniyede bir dolar getirmese daha güzel olacak. Ama keşke daha fazla getirse ya. Ben bir arkadaşlar oyunu beğenebilirim aslında ya. Bir gruba katılıp bir oyunu beğeneyim aslında. Evet bence mantıklıdır diye düşünüyorum. Şu anda ödülümü almam lazım mantıken ve almışım direktman. Güzel abi güzel. Gayet güzel. Elini vur. Otomatik bu el mi vuruyor acaba? Dur bakayım. Şöyle bir vurabiliyor mu abi? Masaya nasıl vuruyorum? Oo, burada otomatik vuruyor kendisi. Peki buraya da koyabiliyor mu abi? Bunların yanında koyabilir miyim? Koyamıyorum. Sanırsam sadece buna mı vurabiliyorum? Ben bunun yanına koydum şu anda. Değil mi? Evet bunun yanına koydum. Bir tane var bu arada arkadaşlar bundan. Yani yirmi beş K'ya sanırsam daha fazla alabiliyorum. Bu arada üç yüz elli altı paramız olmuş. Gayet iyi abi. Şuradan bir tane daha masa aldım abi. Şimdilik masa bilerek aldım.
Yani daha fazla öğrenci daha fazla para demektir. O yüzden alıyorum arkadaşlar ve birazdan abi bu brainrotları da alacağım ve daha fazla zengin olacağız kardeşim. Siz hiç dert etmeyin baba. Baba zirvede kardeşim. Babayla zor yarışırlar. O yüzden bu okulumuzu biz büyüteceğiz. Arkadaşlar yeni öğrencilerimiz hoş geldiniz. Bakın iyi okuyun, iyi çalışın. Bakın eksi on beş I Q kalmışsınız. Ben sizin I Q'nuzu eksi beş yüz yapacağım kardeşim, tamam mı? Eksi beş oğlum bu, bunlar on beş I Q'ymuş la bu arada. Eksi değilmiş bunlar sanırsam. Öyle bir olaycımız var evet. Maalesef ki ben e, eksi sandım. Eksi değilmiş, güzel. Allah'tan eksi değil ama benim büyük ihtimal I Q'm arkadaşlar eksi yüz olabilir. Harbi diyorum, gerçek hayatta öyle olabilir. Salladım biraz. E, o kadar değildir tabii ki de. Salladım harbiden. Şimdi paralarımızı alıyoruz abi temizinden. Cukkaya atıyoruz paralarımızı. Ve abi mi? Uuu, tanıyor beni. Merhabalar. Sen kimsin? Real Salt. Real Sait. Buradan da sana selam olsun dostum benim. Hoş geldin. O sen de geçecek mi? Bak şuraya bir tane masa açabilirim aslında ama bence maş, masa açmayalım. Maşa maşa açmayalım kardeşim. Bizim bir tane abi brainrot almamız lazım. Bakın beş yüzlük bir tane brainrot almam lazım. Onu almam için de ne yapmam lazım abi? Şimdi beş yüz e, oldum. beş yüz oldum. Şimdi şunu satalım abi, tamam mı? Bak bunu satıyorum. Çıkar abi. Bu, bu öğrenciyi kovduk bir tık okuldan ama yapacak bir şey yok kardeşim. Şunu bir alalım. Bır bır patabimizi aldık ve beş K para yaparsam da abi bir tane rebirth atabileceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bır bır patabimiz gidiyor kardeşim. Bır bır patapim abi. Abim bize kaç dolar? Oo beş dolar arkadaşlar. Saniyede beş dolar. Gayet iyi bu arada. Bence gayet iyi yani. Ben bayağı zevk aldım şu anda. Beğendin mi oğlumuzu bır bır patapim abim? Bak güzel güzel derslerini çalış. Senin I Q'un on beş. Oğlum bunda mı I Q'su on beş? Nasıl lan? Bunların level'sı yükseltebiliyor mu? Yükseltemiyorum. Neden abi? Niye yükseltemiyorum? Bunlar niye I Q'su on beş kardeşim? Bunlar z-, şey kalmış böyle. Cahil kalmış kardeşim. Sizi ben eğiteceğim. Siz hiç dert etmeyin. on beş I Q'lu öğretmeniniz sizi de eğitecekmiş gibi. Bak hiç dert etmeyin kardeşim. Bu arada dört yüz paramız var. Bir tane daha masa aldık. Masamız almamız bence bayağı iyi oldu. Bu arada biz rebirth atmadık. Rebirth atmadık. Birazdan atacağız kardeşim. beş K para yapıp atarız birazdan da. Şimdi bir tane daha böyle bırın patapim abimizden alır mıyım? Bence bir tane daha alalım deme bak. Zaten aa bunun, bunlar aa bunların hepsinin bu arada I Q. Aa bunun altmış I Q'su var. Sıra dışı dört kaymış arkadaşlar. Bunu da abi daha sonra alırız. Şu an alamayız. Maalesef ki şu an alamıyoruz. Daha sonra alırız. Bu arada bu ne? Oo cetvel. Kardeşim bunları bakın bunu aa bu pezevenk uyumuş. Lan oğlum canlan lan. Hangisi uyumuş? Aa buymuş buymuş. Oğlum senin var ya ağzını burnunu dağıtırım ha. Bir de uyumuyorsun derse lan. Vallahi arkadaşlar bunlar var ya şaplak atacağım abi totularına tutularına. Kardeşim derste uyumayın bak. Derste harbi uyumayın arkadaşlar. Dersiniz bu arada harbiden çalışın. Ee, okumak iyidir. Okumak iyidir. Ama hayallerinizden de kaçırmayın arkadaşlar. Hayallerinizi gerçekleştirme yolunda devam edin kesinlikle bu hayatta. Şimdi beş yüz paramız tekrardan olmuş bu arada. Ben beş bir tane daha bırbır patapim alayım. Şuradan kimi çıkarayım abi? Şu, sen bir kovayım ben bunu kardeşim. Şuradan bir tane bırbır patapim abimizi aldım. Ve ne geldi lan? Odin Dun. Oğlum Cappuccino katili falan geldi lan. Ana bir buçuk K. Bunlar bir şey mi? Daha iyi. Birazdan Cappuccino abimizden de alırız diye düşünüyorum. bir buçuk K'dan yani. Ve ondan sonra rebirth'ümüzü bir attık mı var ya çok güzel olacaktır dostum benim var ya. Bu tadından yenmeyecek ya. Şu anda sadece bana birazcık para lazım yani. Şu an başka bir çarem yok. Birazcık para kazanalım biz. Vay eşşoğlu beş kulak oğlum uyansana lan bırbır patapim. Oğlum sen bana lazımsın lan. Lan oğlum bak uyuma bir daha derse var ya o cetveli popona vururum ha. Vallahi arkadaşlar bu nedir kardeşim, derste uyuyorlar ya eşşoğlu beş kulaklar. Bize bu arada bir şey değil mi? Ay, harbiden şu kapüşundan almam lazım benim. Bir buçuk abi.
E, altmış I Q'su var. Bu herhalde uyumaz diye düşünüyorum derste kardeşim. Onu bir güzel aldım zaten. Şu anda az kaldı kardeşim. Bir dört yüz para ihtiyacımız var arkadaşlar. Ve ondan sonra direkt ben pıt diye alacağım. Oğlum bak gel uyudular. Oğlum uyan lan. Uyan lan. Senin var ya ağzını burnunu dağıtırım ha. Oğlum niye uyuyorsunuz lan? Pezevenkler. Ben size bu, bunun için mi okul aldım lan? E şöyle beş kulak. Vallahi bak o kulaklarınızı da tavana asarım ha. Bak senin var ya o bak kulak. Oğlum bu kulak mı? Ne lan bu? Lan geyiğin, geyiğin boynuna bir bo, bo, boyun mu? Boyunla alakalı kardeşim. Ey lan geyiğin boynuzuna benziyor. Boyunla boynuzu karıştırdım. Benim kafama tüküreyim. Ben de sarısam eksi on beş I Q'yum. I Q. Aynen öyle kardeşim, <laughs> aynen. Neyse abi şu hemen bir nokta sekiz K abi yaptık mı? Yaptık. Vallahi yaptık abi. bir nokta sekiz K'mızı oğlum bir nokta altı K'ymış lan dur. E şunu şöyle bir çıkar abi. Bunu çıkardım ve bunu koy. O gitti. Git. Tam bir tane daha geldi. Şunu bir al abi. Bunu aldım. Ve arkadaşlar hangisine koyacağım? Tam bak bunu buraya koyacağım. Bunu buraya koyacağım çünkü en yüksek bu verecek bize arkadaşlar. Bunun kesinlikle uyumaması lazım bize. Abi sana da yirmi dört lira getiriyor. Gayet iyi bu arada. Harbi en yüksek şu anda bunu getiriyor ve biz bunun sayesinde zengin oluruz gibi geliyor kardeşim. Ve benim bir tane rebirth atmam lazım arkadaşlar ve buradaki okulu genişletmem lazım. Bu okulu genişlettiğimde de abi ne yaparız? Bir tane daha abi, yani iki tane daha sıra alırız gibi geliyor ve oraya da yeni brainrotlarımızı koyacağız arkadaşlar, yerleştireceğiz. Bu arada oğlum param ne ara bu kadar oldu? La oğlum bu kapüşonu var ya bayağı fazla para getiriyormuş. Bu kapüşondan bir tane daha benim almam lazım kesinlikle kardeşim. Harbiden bu kapüşondan bir tane daha alalım arkadaşlar. Zaten bir nokta altı oldu da abi kapüşonu yok ki. Vallahi kapüşonu yok o zaman oğlum uyuyorlar. Lan hoş. Oğlum ne yapıyor? Bir dakika. Oğlum bunların I Q'sunu genişletebiliyormuşum. Ben bilmiyordum bunu. Ben şimdi bak gene öğrendim. Oğlum geç öğreniyorum bunları ya. Sen bir git ya. Şuradan bir tane bırbır alalım arkadaşlar. Bırbır patapim aldım ve bunu yükselteceğim ben şimdi. Bak bu aa buradaymış lan harbi. Oğlum buradaymış. Lan seviye iki falan yapabiliyorum buradan. Ana lan şimdi mi gerçekten uyandım ya. Şunu bir yükselt kardeşim. yüz yetmiş I Q. Oğlum bir şey diyeceğim. I Q'su yüz on beşe çıktı bunun ve daha fazla para kazandırıyor bize. Çok iyi. Harbi çok iyi abi. Bunu yükseltelim. E, bunu bir daha yükseltmeme gerek yok. Şunu yükseltelim. Bak bunların hepsini bir, birer seviye yükseltelim kardeşim, tamam mı? Oğlum Allah'tan seviye mantığı varmış oyunda bu arada. Harbiden e, bizim için daha güzel oldu bu. Ve artık bu abi kaç lira getiriyor? on bir dolar getiriyor. Oğlum çok iyi lan. Vallahi çok iyi abi. Şunu biraz bir tane daha yükseltebilir miyim? Bir tane daha yükselttim. Kaç abi I Q'su? yüz yetmiş I Q. Oha. Oğlum yüz yetmiş I Q'su var adamın. Benimkinden bir milyon. Evet, benimkinden çok daha yüksek I Q'su. Harbiden ben böyle bir şey görmedim abi. Bunu da yükseltelim. Vallahi yükseltebildiğim kadar hepsini yükselteceğim arkadaşlar ya. Gerçi şu an yükseltmesem bilemedim ki ya. Abi yükseltelim ama. Yükseltmek iyidir diye düşünüyorum yani. Bunlar sonuçta daha zeki olacak ve bize daha da para kazandıracaklar. Ve okulumuz açısından reklamımızı iyi yapacağız arkadaşlar. Ne kadar zeki olursa okulumuzu o kadar iyi tanıtırız ya abi. Onlar hani güzel bir ders, güzel ders anlatabildiğimizi düşünürler abi ve bizim okulumuza gelirler diye düşünüyorum yani mantıken öyle olması lazım. Kardeşim bak iyi çalışın, iyi çalışın bak sizi zeki yapacağım ben. Bak ben sizi zeki yapıyorum zaten şu anda, anladın mı? Hop bunu da yükselttim. Ee, şunu da yükseltelim. Sonra da bunu yükseltelim dostum benim bak. Ama sen uyu uyursan olmaz bak. Sen uyursan olmaz. Uyumayın be oğlum, uyumayın. Uyumayın, ben sizi bak ne güzel eğiteceğim diyorum. Yani siz geliyorsunuz bana burada eşeklik yapıyorsunuz ya. Abi altı K paramız oldu, ben şuradan genişletebilir miyim? Okulumu genişletmek istiyorum dostum benim. Bak şuraya genişlet abi. Burayı ge geniş nasıl yani?
Nasıl lan? yirmi genişlet. Geniş. Oğlum geniş. Aa, rebirth atmadı ki ben. Lan oğlum ben kafama tüküreyim ya. Ben harbi kafama tüküreyim arkadaşlar. Ben şimdi abi şuradan genişlettim ve abi okulumuz genişledi. Nasıl lan? Aa, rebirth de attım abi. Buradaki masalar da gitti lan. Oğlum buradaki brainrotlarım gitti. Buradaki brainrotlarım gitti. Allah sizi belanızı vermesin. O, o, ne oluyor lan? O brainrotlar gitti, korktum birden. Şunları bir aldım abi. Şunu al, bunu al. Bu arada bir şey diyeceğim. Bir tane bırbır patapim alırsam güzel olacaktır. Ve bunlar acilen I Q'sunu yükseltmem lazım. Acilen yükseltmem lazım. Bana birazcık para getirin. Kaç lira? Oğlum çok düşüksün sen ya. Seni şöyle bir yükselttim, bir daha yükseltelim, bir daha yükseltelim, bir daha yükseltelim, bir daha yükselttim abi. Kaç veriyor? beş mi? Oğlum çok az veriyor ya. Çok az veriyor ya. Vallahi çok az veriyor abi. Böyle olmaz. beş yüz para yapıp arkadaşlar bırbır patapim alacağım şuradan. Gel bakalım dostum benim. Seni şöyle bir okulumuza alalım. Tekrardan hoş geldin. Tekrardan hoş geldin. Bir yaz bitti değil mi? Bir e, sinirlendin ettin, şu an okula geldin işte tekrardan. Vallahi arkadaşlar bu arada abi yazdan çıktıktan sonra okula gitmek ne kadar zor ya. Vallahi ben o yani küçükken okula gittiğimde abi harbiden böyle benim de canım sıkılıyordu. Böyle ilk haftalar var ya, ya geçmiyordu. Sonradan bir tık daha alışıyordun ama harbi sıkıntılı ya. Okul güzel arkadaşlar ama maalesef ki bir tık yani ya eğlenmeyi de seviyoruz kardeşim, anladın mı? Eğlenmemiz lazım şimdi. Şimdi bunu bir yükseltebilirim diye düşünüyorum. Şunu bir yükseltelim. Bir tane yükselttim. I Q'su otuza çıktı. on bir para veriyor. Gayet iyi. Şimdi şuradan bir tane daha bir masa alalım. Masamızı bir genişletelim. Şuradan aa yeni şeyler açılmış abi. Şunların hepsini alacağım. Alabildiğim kadar alacağım bunlardan. Ve bu arada artık iki tane daha masa buraya koyabileceğiz arkadaşlar. Bu bayağı iyi oldu bu arada. Bu harbiden bayağı iyi oldu bizim açısından. Kardeşim bak uyuyan olursa sizi tokatlarım bak. Tokat manyağı yaparım. Harbi çıldırtmayın bak insanı. Bu arada benim oğlum bu gitmiş. Bu gitmiş lan. Oğlum bu vardı bende. Allah seni belanı versin. Ben oyunu boşuna mı beğendim ya o kadar. Oğlum uyumasana lan. Uyuma lan. Uyuma lan. Bak yine uyudular bunlar ya. Uyumayın lan. Maymunlar. Vallahi uyuyorlar, beni tezgaha getiriyorlar arkadaşlar. Vallahi ben böyle bir şey görmedim abi. Tezgah lan bu. Şunu bir I Q'sunu kırk beşe yükselttim. Öyle bir olaycımız var. Ve bir tane daha bırbır patapim alacağım şimdi. Gel bakayım dostum benim, seni bir a, a, alamıyorum. Masamız masamız kalmamış. Şunu şu masaya açalım kardeşim. Ve bir tane şuraya da bırbır patamimizi de ekledim. Vay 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 Demet abla hoş geldin. Vallahi hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz okulumuza. Yeni bırbır patapim. Oğlum bunlar işte bırbır patapim. Bunların ismini ne koyacağım? Bırbır iki, bırbır bir. Öyle koyabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi burada o dört yüzmüş. Ben direkt ben bunu alıyorum. Direkt ben şu masaların hepsini bir aldım arkadaşlar. Ondan sonra brainrotlarımızı dizeriz diye düşünüyorum. Paracıklarımı verin verin bak, para aylık ödemenizi yapın. Aylık ödemeler gerçekten önemli bu arada. Harbi önemli arkadaşlar. Güzel güzel ödemelerini yaptılar ve ben buradan masamı tekrardan aldım. Yeni öğrenci katmak için bu okulda valla çalışıyorum kardeşim. Harbiden yeni öğrenciler katmak için çalışıyorum. Şimdi beş yüz paraya bence biz bir tane bırbır alalım. Bir tane bırbır almamız için de kardeşim bir dakika, biz şunu yükselttik mi abi? Bunu yükseltmemişiz. Bunu bir tane yükselttim. Bunu bir tane daha yükseltemiyorum maalesef ki. beş yüz paramız tekrardan oldu bu arada. Hemen ya da dokuz yüzde şey alalım lan. dokuz yüz vardı orada. Neydi? Odin din dun budun bir şey öyle sınıf öyle bir şey olması lazım. Bakayım. Odin din Odin, evet bundan aldım. Aldım. Seni ben aldım. Oğlum bak gene uyumuş bunlar maymunlar ya. Oğlum uyumayın artık. Bak sıkıldım kardeşim. Siz uyuyunca ben para kazanamıyorum kardeşim. Bize para lazım. Para. Para para para. Anladın mı? Şimdi şuradan bir tane ne alalım abi? dört K. Oha dört K ne lan? Bir dakika, yeni neler geliyor abi buraya? Kapüşona gelecek mi tekrardan? Odin din geldi. Ve Kapüşona abimiz gelmedi maalesef ki. Odin Din'den bir tane daha alabilirim. Şimdi şu paralarımı alayım ve Odin Din'den bir tane daha alacağım kardeşim.
Gel bakalım portakal adam. Gel, bunu bir tane daha aldım. Güzel oldu bence. Bence güzel oldu. Şimdi hepsi, aa hepsi en kötüsü lan. Oğlum ben sizin almam bu arada. Ben sizi almam. Ben bunları yükselteyim arkadaşlar. Tamam bak bunu yükselttim. Bunu bir tane yükselttim. I Q'su arttı. Bunu da yükseltelim dostum benim. otuza yükseldi I Q'ları ve yirmi iki para. Gayet iyi bu arada. Gayet tatlı. Ve şunları da şöyle birazcık yükseltebilirsem güzel olacaktır. beş yüz istiyor lan, bir dakika. Hemen bir beş yüz. Aa, oldu bile lan. Oğlum para bu arada hızlı gelmeye başladı şu anda. Bayağı iyi oldu bizim için. Bir daha yükseltelim bunu. I Q'lar altmış altmış yirmi. Oğlum bunların hepsi yirmi iki veriyor bu arada. Bir şey değil mi? Bunlar bizi zengin edebilir. Bunlar bizi zengin edecek kardeşim. Siz hiç dert etmeyin. Anayın babayın yine öğrenciler geldi. Bir dakika sen bir git, zaten uyuyup duruyorsun. Sen de git. Ben sizi kovuyorum kardeşim uyuduğunuz için. Vallahi ben... Oğlum sen niye uyudun lan burada? Sen niye uyudun? Heh tamam şimdi arkadaşlar ne aldım biliyor musun? Abi üç tane bundan alıyorum. Bak a, oğlum alamadım lan bunu. Bir dakika. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Hemen şöyle paramı toplayayım abi ve bir daha alacağım kardeşim. dört oğlum dört K paramız var lan. Sen de bir gel dostum benim. üç tane kardeşim bu kapşonlardan aldım. Bunlar da güzel güzel bizi yirmi iki yirmi iki güzel güzel paramızı getirecekler. Adamsınız oğlum siz lan. Vallahi adamın löpçüklerisiniz. Bak eski öğrenciler çok kötüydü. Siz aldığım daha iyi oldu. Yani o yüzden yani adam akıllı durun. Ben size tavsiyem adam akıllı durmanız. Ve ben bir tane bu arada bundan aldım, bir tane daha güzel. Ama bence gayet iyi oldu abi. Şimdi bu Odin Din bunları geliştirmeyelim abi. Biz bunları geliştirelim. Bak bunu bir tane geliştirdim, tamam mı? Sonra bunu geliştiriyorum kardeşim. Bunların I Q'sunu bir güzelce yükseltelim. yüz on beş I Q yapıyorum orada bunların hepsini. yüz on beş I Q'muz oldu lan. Değil mi? Kaç para gidiyor? kırk dört para. Gayet iyi. Gayet tatlı. Güzel. Severiz abi, yeriz. Şu Odin Din bunları basalım birazcık. Ve paramız paramız abi paramızı harcadım ben. Ya işte buna paramızı, bütün paramızı harcadım buna. Neyse bunlar zaten bize paramızı getirirler abi. Bak direktman oğlum direktman oldu lan. Oha lan oğlum direktman yükseldim ben. Bir dakika şu bır bır sat abi. Ve abi yeni öğrencimiz açıldı. Balerino Kapüşon ablamız hoş geldin. Bir tane kız öğrenci aldık. Vallahi bak full erkek gidiyorduk. Bir tane kadın öğrenci aldık. Kız öğrenci aldık. Bu bize daha fazla para kazandıracak bak, ben eminim. Şimdi abi kaç lira? iki K. Oo, yükselt abi. Bir daha yükselttim. Bunun I Q'su şu anda kaç oldu? yüz yetmiş. Oğlum uyudun mu lan? Ne uyuyorsun oğlum direkt? Vallahi sana da vururum ha. Erkeklere vuruyorum diye sana vurmayacak diye bir şey yok. Ayrımcılık yok arkadaşlar. Herkesi vururum kardeşim. Gel lan buraya. Oğlum uyu uyumayacaksınız bak kardeşim. Benim dersimde uyumak yok. Benim dersimde uyumak yok ya. Güzel çalış bak. Sen de güzel çalış bak. I Q yüz yetmiş. En zeki şu an oğlum. Harbiden en zeki şu an kız lan. Ben böyle bir tezgah görmedim abi. O zaman biz de erkekleri birazcık yükseltelim arkadaşlar, değil mi? Mantıken. Şöyle birazcık bunu yükseltelim. Ve I Q'su iki yüz seksen oldu. Bunu iyi çalıştırdık bak. Bunu güzel çalıştırdık ve artık bize saniyede yüz on para getiriyor. Gayet iyi. Gayet iyi abi. Sonra bir tane de balona kapşon ablamızı yükseltelim. Bunu kaç oldu? iki yüz yirmi beş oldu. Oğlum iyi lan. Vallahi güzel güzel. Güzel. Güzel güzel paralarımızı da kazanıyoruz oğlum bu arada. Para kazanmamız harbiden önemli bu arada bizim için. Şimdi bir tane daha Rebirth için kırk K para ihtiyacımız varmış. Oğlum neymiş ya bu kardeşim, kırk K paracıklar. Paracıklar, paracıklar. Katlasın hep paracıklar. Hoppi. Vallahi bir şey, oğlum yirmi iki K param olmuş. Ya yirmi iki K yaptım la ben. Vallahi arkadaşlar hızlı hızlı gelişiyorum bu arada. Hızlı hızlı gelişiyor. O ne lan? Hıy.
Bir dakika. Hangisini? En düşük I Q'yu bu galiba. Bir dakika. Bunu bir çıkar abi. Şunu aldım. Bunu aldım. Koyun. Koyun geldi. Oğlum koyun geldi. Bu kaç I Q? yüz kırk I Q. Oğlum bu bayağı iyiymiş. Bu bayağı iyiymiş arkadaşlar. Bu harbiden bayağı iyiymiş. E, on iki binde bu arada yükseltebiliyorum. on iki bin para yapalım, hemen bir yükselteceğim bakalım. Ve yap. Oğlum param da oldu lan direktman. Şunu bir yükselt bakalım. iki yüz seksen I Q yükseldi. Oha lan bu ne oğlum? Zaten direkt gel uyan anasını satayım. Bak direkt geldiği gibi uyuyor pezevenk ya. Oğlum sen buraya uyumaya mı geliyorsun kardeşim? Seni aldığıma pişman ettirme ya. Vallahi pişman ettiriyorsun kardeşim ya. Bu arada arkadaşlar bu Odin Din bunları satacağım sanırsam. Ve biz abi şu e, Capuchino'dan alabiliriz. Ya da almayalım abi, biz rebirth atalım. Biz niye rebirth atmıyoruz? Ama abi şunu satabilirim bak. Bunu şu anda sattım. Ve bir tane balonu Capuchino abladan aldım şu, şurada. Hatta bir tane de abi şundan al, şunu da satalım. Bak uyuyor pezevenk. Ben bunu niye çıkarmayayım değil mi? Şunu da alalım abi. Ve bunları da yükselteceğim bu arada. Sıkıntı yok yani. Şimdi balonu Capuchino'muzu ablamızı bir tane yükselttim. Bir tane daha yükseltelim. Bir tane daha yükseltelim kardeşim. Bunun I Q'su iki yüz yirmi beş oldu, gayet iyi. Şunu da yükseltelim. Birazcık burada basalım kanka. Ve oğlum param bitti lan işte buna basayım derken üç yüz doksan beş I Q. Oğlum üç yüz doksan beş I Q yaptık bunu. Vallahi çok iyi para kazandırıyor bu arada, bir şey değil mi? Harbi güzel para kazandırıyor arkadaşlar. Ve bizim şu anda abi iyi kırk k para. Oğlum kırk k paramız vardı. Direktman oldu lan. Baksanıza oğlum direktman kırk k para. Oğlum ben oldum. Oğlum çok güzel para kazanıyoruz. Harbiden çok güzel para kazanıyoruz. Bu arada bir dakika lan. Şu mağazada elini vur. Bir tane bundan alayım. O, aa ben bunlardan almadım. Arkadaşlar buradan direktman alabilirdim. Ben bunlardan niye almadım bilmiyorum. Şuraya koy abi. Şuraya koy, tamam bak. Hepsini bir tane alacağım kardeşim. O yüzden hepsini almam için bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı ile yirmi beş çarpsak kaç eder? yüz yirmi beş, yüz elli mi? yüz elli mi diyorlar? Oğlum benim matematiğimde sıfır ya. yüz elli sanırsam. Salladım bir tık ama olsun abi. yüz elli olması lazım. Şunu bir vur kafasına. Ya arkadaşlar bir yüz elli k para yapıp abi hepsini böyle uyandırmam lazım ya. Ben vurmak istemiyorum kardeşim. Ben size kıyamam. O yüzden ben vurmayayım. Böyle otomatik kendisi vursun kardeşim. Ben uğraşamam bunlarla. Bu arada bir okulları gezmek istiyorum arkadaşlar. Bakalım abi başkaları. Oo, oo, sekiz yüz kırk I Q mu? Abi ben bunu çalmam lazım. Ben bunu nasıl ay- ayıktırabilirim? Benim okuluma gelmesi lazım bunun. E, merhaba. Dur bir dakika gitsinler. Heh, gitti abi sanırsam öğretmen. E, bak uyumuş. Lan kalk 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 kalk. Oğlum kalksana. Kalk lan benim okuluma gel. Benim okuluma gel. Bak benim okuluma gelmen lazım. Bak benim okulum daha... Allah belanı, öğretmen geldi. Kaç. Öğretmen geldi, uyanmadı da pezevenk. Allah senin belanı versin. Uyanmadı ya. Oha bir dakika, burada bayağı para birikmiş bu arada bizim okulumuzda arkadaşlar. Ve abi bu para... Oğlum yüz üç K paramız var. yüz üç K paramız var abi, uyumasınlar bu arada, ben bir alayım artık. Ben bir şunları bir alayım abi. Alabildiğim kadar dört tane aldım. Gayet iyi dört tane aldığımız bu arada. Bir tane buna koyayım, uyumuş. Buna da koy. Buna da koy abi. Sonra buna koy. Buna koysana. Heh, koydum. Buna da koyalım. Ve son abi kimde kaldı? Buna lazım. Bir tane buna lazım. İki tane lazım şu anda. Evet iki tane lazım. elli K para ihtiyacımız var. Hızlı bir şekilde bir elli K daha yapalım ve iki tane daha alalım ki şunlar böyle estesine şaplığa koyalım. Oğlum siz uyuyacağınızı mı düşündünüz lan? He? Sana şöyle bir koy. Sana da şöyle bir koy. Artık uyuyamayacaksınız kardeşim. Artık benim vurmama da gerek yok. Pışık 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 da lan. Arkadaşlar şimdi kırk K para yapacağım kardeşim ve ondan sonra bir tane rebirth'ümüzü koyacağız ve okulumuzu genişleteceğiz arkadaşlar. Ondan sonra da devam edeceğiz oyunumuza. Hatta arkadaşlar bu videonun devamını istiyorsanız yorumlarda yazın. Hype özellik kullanarak bu arada hype özelliklerini kesinlikle kullanın. E, kırk K olmuş bu arada. Şuradan bir tane rebirth'ümü attım ve okulumu da abi genişletelim. Şuradan hop okulumu da genişlettiğime göre o zaman yavaştan videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Umarım videomuza Videomuzdan keyif almışsınızdır. Konuşamıyorum artık. Keyif aldıysanız bir like atarak veya abone olarak bize destek sağlayabilirsiniz kardeşim. Ekranda çıkan videoları da kesinlikle ama kesinlikle izleyin. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Bu arada okulda uyumayı unutmayın. Yoksa kafanıza böyle cetveli geçirim kardeşim.